Merhaba. İstediğin Gün ve Saatte sloganıyla yayın yapan WomTivi'de salgın nedeniyle 3 aylık zorunlu ayrılıktan sonra Kadınca Adımlar programında yeniden ekranlarınızdayız. Bugünkü konuğumuz el emekleriyle amigurumi yapımı ile kendi başarısını sergileyen Pınar Hanım, Pınar Tosuner.
Evet, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ekran başındaki izleyicilerimize bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ben Pınar Tosuner. 22.02.1986 Isparta doğumluyum. Evliyim, 5 yaşında bir oğlum var. Sera teknikeriyim. Halkla İlişkiler, sera teknikeri ve halkla ilişkiler mezunuyum. Bunun yanında da kuaförlük diplomasına sahibim. Yaklaşık bir 10 yıldır da amigurumi işiyle uğraşıyorum.
Evet, ne güzel. Bunlar gerçekten çok güzel gözüküyorlar. Sevgi ve emek var burada.
Evet.
Zaten bakınca hemen gözüküyor. Bu sevgiyi nasıl keşfettiniz ve emeğe dönüştürdünüz?
Yaklaşık 10 yıl önce bir panik atak geçirdim. Panik atakla tanıştım. Bu panik atak bana sağlam depresan ilaçlarla, sakinleştiricilerle geri döndü ve beni benden alıp başka bir bireye dönüştürdü. Ben tabii yeni oluşan Pınar'dan çok memnun değildim. Sosyal çevremi, iş hayatımı kaybetmiştim çünkü bu süreçte. Ve bu hastalığı yenmem gerektiğini düşündüm. Bu hastalıktan daha güçlü olduğumu düşündüm ve küçük bebekler yapmaya başladım. Özellikle
Evet.
bu bebeğimi yapmaya başladım. Ve bebeklerim arttıkça ben ilaçlarımı kullanmadığımı, daha az kullandığımı ve algımın açıldığını fark ettim. Benim terapim oldu. İlaçlarımdan öte bebeklerime sarıldım. Evet, aha, ilk bebeğim.
Bu ilk bebeğiniz herhalde. Evladınız gibidir o zaman. Evladınız gibidir o zaman.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hep öyledir de.
Evet, vefa borcum olduğu için ben asla bırakamıyorum oyuncaklarımı.
Evet. Peki şöyle bir şey sorayım. Bu terapiyi, hani terapi gibi uygulandı size bu iş.
Hı hı.
Bu terapiyi nasıl biznese dönüştürdünüz?
Öncelikle hediye etmeye başladım. Hediye ettiğim sayının 2 katı kadar üretmeye devam ettim. 200-250 tane bebeğe ulaştım. Bunları artık pazarlamam gerektiğini, çocuklara dokunmam, ulaşmam gerektiğini hissettim. Ve çeşitli belediyelerle görüşmeye başladım. Öncelikle Muratpaşa Belediyesi ile görüştüm ve beni Elizi Pazarı'na yönlendirdi. Sahalara çıkmak, daha çok çocuğa ulaşıp onların gözündeki mutluluğu görmek beni bu sahalara sürükledi. Tabii Tabii ki, tabii ki.
Evet, bir nevi meslek haline dönüştürmüşsünüz.
Kesinlikle şu an 3 farklı branştan diplomam olmasına rağmen tamamen bir hobimden maddi ve manevi bir kazanç elde ediyorum.
Bu amigurumi işinden önce nasıl bir hayatınız vardı? Hangi hobileriniz vardı? Neler yapıyordunuz? Geçirdiğiniz sağlık sorunlarına kadar?
Yağlı boya tablolarla uğraşıyordum. Uzun yıllar yağlı boya çalışmalarım oldu. Çeşitli kurslara gittim. Özel sektörde Halkla İlişkiler Departmanı'nda çok çalıştım. Bunun yanında yüzmek, spor yapmak, buz pateni yapmak, özellikle yeni yerler keşfetmek benim bir hobim.
Ne güzel. Sonradan da bunu geliştirdiniz.
Evet, daha sonrasında kumaş oyuncaklardan sonra örgü oyuncaklara devam ettim. Sahalarda olmak, çocuklara ulaşmak zaten sizi sürükleyen bir şey.
Evet.
Zamanla kendisi sizi geliştiriyor.
Bildiğim kadarıyla Antalya Kadın Kooperatif ortağısınız. Oraya nasıl ulaştınız? Nasıl o aşamaya geldiniz?
Elizi pazarındayken çeşitli kermeslere katılıyorsunuz. Farklı il ve hem il içinde hem de il dışındaki festivallere katılıyorsunuz. Bunun yanında çeşitli derneklerle, kooperatiflerle tanışıyorsunuz. Tabii ki benim hedefim daha çok çocuğa dokunmak, daha çok çocuğu mutlu etmek, onlara sağlıklı oyuncağa ulaştırmak olduğu için bu doğrultuda benim yolum Keziban Kaya'yla karşılaştı. Keziban Hanım'la tanıştık. Antalya Kadın Girişim Kooperatif Başkanı, sevgili Keziban Başkanım. Keziban Hanım'ın lider duruşu, dik duruşu, kadınların istihdamı konusunda verdiği destek, çaba, her kadının ekonomik gücünün sahip olması yolunda yaptığı çalışmalar beni çok çok etkiledi. Ve ben bu doğrultuda Keziban Hanım'la yola devam etmem gerektiğini, hem daha fazla çocuğa hem daha fazla kadına dokunabileceğimi düşündüğüm için yaklaşık 2 yıl önce Kadın Kooperatif'in ortağı oldum. Şu an iki dükkanımız, iki satış dükkanımız, bir üretim atölyemiz mevcut. Bunun yanında Mall of Antalya'da hem kendi ortaklarımızın hem de dışarıdan el işiyle uğraşan bayanlara istihdam sağlamak adına açtığımız bir standımız var. Kooperatifimizin turuncu markası var. Bu marka adı altında gıda ürünlerini satıyoruz. Şu anda bir marketle, yerel bir marketle anlaştık. Şu anda Antalya halkının turuncu markasının kurabiyelerine, gıdasına ulaşma imkanı sunuyoruz.
Evet, ne güzel. Bir de daha bir şey soracağım. Başarı ve istek doğrultusunda bu işin böyle büyüdüğünü düşünüyorum, zannediyorum. Bence başarıdan ziyade isteğiniz olmasaydı bırakır mıydınız, bırakırdınız diye düşünüyorum. Doğru mu?
Tabii ki istek çok çok önemli. Çocukların yüzündeki gülücüğünü görmek, oyuncağı alan çocuktaki mutluluğu görmek sizi kamçılıyor zaten. Siz daha fazla çocuğa ulaşmak istiyorsunuz ve daha fazla farklı modeller yapmak istiyorsunuz. İstek bitmediği sürece çalışmaya devam ediyorsunuz.
Başarı devam ediyor.
Kesinlikle başarıya devam ediyorsunuz.
Kadın ne zaman başarılı olur?
Kadın istediği zaman başarılı olur. Azmetmesi gerekiyor, uğraşması gerekiyor, kendi yeteneğinin farkında olması gerekiyor.
Araştırıp kendini geliştirdiği müddetçe ben her kadının başarılı olabileceğini düşünüyorum açıkçası.
İstediğin her şey. Peki bu süreçte zor anlarınız oldu mu? Hani bir business lady artık böyle diyeyim olarak.
Hı hı.
Hani bir zorluk yaşadınız mı? İster satış olsun, ister yapılma aşamasında olsun. Bir zorluk yaşadınız mı?
Tabii ki ben ilk bu işe başladığım zaman Türkiye'de amigurumi bilinmiyordu ve ben materyal konusunda ciddi anlamda sıkıntılar yaşadım. Materyal arayışına girdiğimde yurt dışından anca parçaları temin edebildiğimi fark ettim ve yurt dışından sipariş vermeye başladım. Tabii ki bu süreç ya çok uzun sürdü ya kargolama esnasında kaybolma neticeleriyle sonuçlandı.
Evet, olana.
Onun haricinde pazarlama yönünden çok çok sıkıntı yaşadım. Bir kadın olduğunuz için her yere ulaşmakta çok zorluk yaşıyorsunuz.
Mesele yine dönüp dolaşıp kadın oluşa geldi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Böyle bir soru sorayım o zaman. Kendinizi mutlu bir kadın olarak görüyor musunuz? Ben mutluyum, mutlu bir kadınım. Böyle içten söyleyebiliyor musunuz bu cümleyi?
Tabii ki kesinlikle söylüyorum. Şu anda benim 10 tane çalışma arkadaşım var. Şu an ben 10 tane kadının istihdamını sağlayabiliyorum. Bunun yanında uygun rakamlarla amigurumi sattığım için hemen hemen hem il içinde hem de il dışındaki bütün çocuklara dokunduğumu düşünüyorum. Mutlu bir yuvam var. Yani bunlara ulaşmak gerçekten çok güzel bir duygu. Kesinlikle mutlu bir kadınım diyebilirim size.
Evet. Girişimci kadın olmak için neler gerekiyor? Bir kadın mesela sizin gibi el emeği var. Türkiye'de birçok kadının el emeği var. Bu Türk kadınına verilmiş bir özel bir yetenektir bile diyebilirim ben. Ama her kadın bunu sizin gibi hani girişimciliğe taşıyamıyor, biznese taşıyamıyor. Bunun için ne gerekiyor? Azim, başarı ve bunun dışında.
Öncelikle her kadın kendi ışığının farkında olması gerekiyor. Kendi yeteneklerinin farkında olması gerekiyor. Yeteneğini fark ettikten sonra bu doğrultuda hareket etmesi gerekiyor. Araştırması, üzerine bir şeyler koyup merdivenin basamaklarından çıkması gerekiyor. Zaten siz zaman geçtikçe kendinizi geliştirmeye başlıyorsunuz. İlk yaptığınız bebeklerle en son yaptığınız bebekler arasında ciddi anlamda fark oluyor.
Evet.
Tabii ki bu yolda düşüyorsunuz, takılıyorsunuz ama yılmamanız gerekiyor. Azminizden vazgeçmemeniz gerekiyor. Zaten sizin gözünüzün içindeki ışığı karşı tarafa aksettirdiğiniz takdirde siz bu işi başarmış oluyorsunuz.
Evet. Peki kadın isterse her şeyi yapabilir dediniz. Bu yaptığınız işte önünüze çıkan taşları illaki olmuştur. Nasıl ittiniz? Nasıl üstünden atlayarak devam ettiniz diyelim?
Tabii ki zorluklarla karşılaşıyorsunuz. Hem il içinde hem il dışındaki sahalarda olmak. Zaten kadın olmak başlı başına zorlayıcı bir nokta. Bunun yanında anne olmak çok güçleştiriyor her şeyi. Bu noktada tabii ki kadınlardan destek alıyorum. Annem özellikle hem üretim anlamında hem çocuğumun bakımı anlamında bana sonsuz derecede yardımcı oluyor. Bunun yanında da yine benimle beraber çalışan bir ekibim var. O ekibimdeki arkadaşlarıma da çok çok borçluyum. Çünkü ürün yetiştirme konusunda üretimime yaptıkları katkı gerçekten benim kurtarıcım oluyor.
Bu işte bir idol olarak gördüğünüz bir business lady var mı? Hani kimi idolüm olarak görüyorum diyebilirsiniz?
Tabii ki de var. Özellikle Rus sanatçıların çalışmalarına çok çok hayranım. Samata Hanım var. Samata Hanım dantel ipiyle oyuncaklar yapıyor. Özellikle insan anatomisi üzerine çalışıyor, vücut çalışıyor. Ve ufacıcık yaptığı kedilerden şu anda tamamen Barbie bebekler yapıyor ve üretimine geçti, dünyaca tanınıyor. Dünyaca tanınması yönünden kesinlikle bir idolüm diyebilirim size.
Evet. Şöyle bir soru daha sorayım. Birkaç yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Bu iş olarak.
Birkaç yıl sonra daha çok çocuğa dokunmuş, daha çok kadına istihdam sağlamış, hatta yurt dışındaki festivallere katılan bir amigurumi olarak görüyorum.
Evet. Bir de demin bir şey dediniz. Kadın olmak zaten zor dediniz. Hani bunu ne anlamda? Kadını siz nasıl tanımlıyorsunuz? Neden kadın olmak zor bu toplumda?
Kadın olmak hem özgürlük anlamında hem iş kadını hem ev hanımı olmak, bütün yükleri taşımak anlamında çok çok zorlayıcı. Her şeyin mükemmel olması, her şeyi tam yapmak çok zorlayıcı. İlla ki bir yerde eksik noktalarınız oluyor. Ama o konuda da destek almanız çok önemli. Size güvenen, size saygı duyan bir aileniz varsa bu konuyu da çok rahatlıkla aşabiliyorsunuz.
Evet. Son olarak toparlayayım istiyorum. Zoru başarmış, terapi aşamasından kendine bir business geliştirmiş bir kadın olarak bu işle ve başka el emeği olan kadınlarımızla uğraşan kadınlarımıza neler demek istersiniz? Hangi tavsiyelerde bulunursunuz?
Öncelikle kendilerinin farkında olsunlar, kendi yeteneklerini fark etsinler. Bu doğrultuda bunu keşfettikten sonra araştırmayı, kendilerini geliştirmeyi asla asla bırakmasınlar. Yoluna tabii ki bir taş çıkacak. Ben en dipteydim. Panik atak ilaçlarıyla, depresyon ilaçlarıyla savaşsaydım şu anda ne burada olabilirdim ne de diğer kadınlara, diğer çocuklara dokunabilirdim.
İmkansız diye bir şey yok. Biz kadınlar her şeyin üstesinden gelmeyi biliriz. Sadece azmetsinler, savaşsınlar, yılmasınlar, merdiven basamaklarından teker teker çıkacaklar. Bu doğrultuda düşmek de var, çıkmak da var. Ne kadar çok çaba sarf ederlerse o kadar çok yukarıya çıkacaklarına eminim.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum. Öncelikle dünyada veya ülkemizde olsun bu kadar çocuğun hayatına dokunduğunuz için, sağlıklı bu bebekleri ürettiğiniz için ve sonrasında programımıza konuk olduğunuz için, bizi bilgilendirdiğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah bir daha yolumuz kesişir, bir daha görüşürüz.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, Kadınca Adımlar'ın bir bölümünün daha sonuna geldik. Bir sonraki programımızda farklı bir konukla yeniden ekranlarınızda olacağız. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Unutmayın, biz kadınlar birlikte güçlüyüz.